Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mekanik adamlar kartlarından açacağız. Hemen birincisiyle başlıyoruz. Hemen şöyle açalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Neymar, Valverde ve Agüero çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kartlar çok güzel. Ee, ben bu kartları seviyorum. Şimdi bunu açalım. Yırtıldı direkt. Gavi. Gavi. Hmm. Ondan sonra Salah ve Asensio. Arkadaşlar bende bunlar vardı. Tekrar olsun, bir şey olmaz. Bunu da koyalım, hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar üstünde bir şey var ama bir şey olmaz. Paketin üstündeymiş. Grealish çıktı. Bellingham ve Ahmet Eyüp Türkaslan çıktı. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Diğer kartımız da Pedri, Hacı ve Riyad Mahrez. Hacı eski Galatasaray'ın efsanesi. Bazıları ona Hacı Babaanne lakabını takıyor. Reece James, Jamal Musiala, Cody Gakpo çıktı arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Musa Diabay, Benzema ve Zaniolo. Hemen açalım. Christian Atsu. O da ölmüştü. Zidane, Lautaro Martinez. Onun da mekanı cennet olsun arkadaşlar. Bunu da hemen gösterelim. Kevin De Bruyne bu seriden ilk defa çıkıyor. Bunu bilmiyorum. Maxim ve Lewandowski.
Hemen açalım arkadaşlar bunu da. Daha birkaç tane kartımız var. Arkadaşlar hedefimiz Pele. Hedefim Pele. Beckenbauer, Arda Güler ve Chumoni yine. Şöyle devam edelim. Pardon arkadaşlar. Şöyle açmaya devam ediyoruz. Kolum çarpıyor. Reece James, Jamal Musiala, Cody Gakpo yine. Aynı çıkan kartları çok göstermek istemiyorum. Pele çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Ve Alex de Souza. Yine Gavi, Salah ve Asensio. Pele. Hadi Pele arkadaşlar. Bir Pele çıkması yok mu? Grealish, Bellingham, Ahmet Eyüp Türkaslan. Bir tane daha yedeğimizde kart dursun. Yine arkadaşlar Grealish, Ahmet Eyüp Türkaslan ve Bellingham. Yine arkadaşlar aynısı. Bayağı bir aynı koymuşlar. Şöyle karıştıralım. Son kartlarımız arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle sizin gözlerinizin önünde de karıştıralım. Birkaç tane kartım kal kartımız kaldı arkadaşlar. Şimdi bunları da açalım. Yine aynısı çıkarsa çok bayağı bir gülerim. Arkadaşlar. Lautaro Martinez, Zidane, Atsu yine. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Arkadaşlar son dört. Aa, iki tane yapışmış birbirine. Yapış, yapışmış, yapış. Hadi bakıyorum, değil. Arkadaşlar Riyad Mahrez, Hacı ve Pedri. Şimdi hemen açıyorum. Reece, Cody Gakpo, Jamal Musiala, Reece James. Arkadaşlar ne çıktı? Ronaldinho, Valencia, Maradona. Şuradaki yazıyı da okuyalım.
Süper Bücür. Şurada da T Sabah of Mekanik. Ne demek istediğini bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Agüero, Valverde, Neymar. Son iki kartımız arkadaşlar. Son iki kartımız. Bakalım Pele çıkacak mı? Beckenbauer, Arda Güler ve Çumoni. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Ve yine Ronaldinho, Valencia ve Maradona çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir ben bunları yırtayım. Ondan sonra tekrar bunları size göstereceğiz. Göstereceğim. Böyle yırtalım. Böyle hemen yırtalım arkadaşlar. Arkadaşlar Pro kanalına, Aslanın Gücü kanalına abone olmayı unutmayın. Onlar da benim kuzenlerim. Hemen şöyle kartları yırtıyorum. Arkadaşlar şu sese bayılıyorum. Güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Ben kartları beğendim. Güzeldi. Şöyle çıkardık arkadaş. Aç, açıyoruz, açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ben beğendim arkadaşlar kartları. Sizler beğendiniz mi? Şöyle bir de topluyorum. Hem topluyorum hem yırtıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Cüce Maradona çıktı. Mücür, <laughs> Bücür, Bücür Maradona çıktı arkadaşlar. Bücür Maradona. Atsu çıktı. Ronaldinho çıktı. Ben kartları gayet beğendim. Güzel de çıktı bence. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi kartları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kartları gösterelim. Arkadaşlar Valverde, Neymar, Agüero, Asensio, Beckenbauer, Atsu, Ronaldinho, Valencia, Bücür, Maradona, Bücür Maradona, Kocaman Zidane, Ahmet Eyüp Türkaslan, Lautaro Martinez, Hacı Babaanne, Riyad Mahrez, Pedri, Reece James, Jamal Musiala, Cody Gakpo, şöyle Pedri, Hacı Babaanne, Gavi, Riyad Mahrez, Zaniolo, Galatasaray'ın altın çocuğu, Benzema, Valencia, Moussa Diaby, Lautaro Martinez, Zidane, Atsu, Lewandowski, Jamal Musiala, Cody Gakpo, Maxim, De Bruyne, Reece James, Tchouameni, Arda Güler, Beckenbauer, Jamal Musiala, Agüero, Valverde, Neymar, Cody Gakpo, Asensio, Salah, Gavi, Salah, Grealish, Bellingham, Tchouameni, Reece James, Ronaldinho, Maradona, Arda Güler, Eyüp Türkaslan, Ahmet Eyüp Türkaslan, Grealish, Bellingham, Ahmet Eyüp Türkaslan, Grealish ve Bellingham. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sürü kartlar çıkardık arkadaşlar. Sizler kartları beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz kartlar hakkında? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.